Araştırmacı yazar Hüseyin Topuz, on yıllık çalışması sonrası mutluluğun ve başarının sırlarını buldu. Araştırmacı yazar Hüseyin Topuz, mutluluk ve başarının sırlarını anlatan kitap yazdığını ifade etti. Hüseyin Topuz, bu kitabı okuyanların manevi yönden rahatladığını, şeker hastalığını tedavi ettiğini söyledi. Hüseyin Topuz açıklamasına şöyle devam etti.
Efendim bu kitabımızın ana teması benim kendi hayat tecrübem. <clears throat> Tecrübe edilmiştir tamamı. Zaten tecrübe etmedim bir şey yazmadım. <clears throat> Efendime söyleyeyim. <clears throat> Başarı ve mutluluktur. E, bu kitabı okuyan başarılı olur, mutlu olur <clears throat> ve maddi manevi hastalıklara da birebirdir. <clears throat> Hatta e, kendi annem şeker hastasıydı. Bunu okuyaraktan iyi olmuştur.
Yani bir nevi şunu diyebilir miyiz?
<clears throat> Evet.
Şeker hastalarını tedavi eden kitap diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Maddi manevi hastalıklar diyebiliriz. E, şöyle ki zaten hasta mutlu olmaz. E, hastalıktan kurtulacakken mutlu olsun yani.
Evet, kitabın ismi Mutluluk ve Başarının Sırları.
Evet.
Neler anlatıyor özet olarak?
E, <clears throat> e, hastalıkları anlatıyorum. Başarılı olmanın yöntemlerini anlatıyorum. <clears throat> Efendime söyleyeyim. İktisat var. Planlı olmak var. <clears throat> Efendime söyleyeyim. Yanlış yapıp e, tecrübe kazanıp e, başarılı olmak var. <clears throat> Sonra e, öfkeden kurtulmak var. Yani sinir, sinirlenmemek, üzüntüyü bırakmak. <clears throat> E, daha sonra e, dini boyutu var. Maddi manevi.
Evet, kaç yılda yazdınız?
E, ben bunu, benim ilk kitabımdır bu. Üç cilttir bu.
Hı hı.
Efendim ben bunu on yılda yazdım.
on yıllık emek sonucu.
Evet, on yıllık emek emeğimdir. Ha şimdi yüz aşkın kitabım var. O ayrı mesele.
Hı hı.
İlk kitabım budur, üç cilttir. Bu birinci cilttir.
Hı hı. Ee, peki bunu okuyanlar e, size ulaştığı zaman neler söylüyorlar?
<clears throat> E, hep e, iyi eleştiri alıyorum. Takdir alıyorum.
Hı hı. Peki nereden bulabiliyorlar?
E, internetten bulabiliyorlar. İnternette sayfalarım var.
Hı hı.
Efendim oradan bulabiliyorlar. E, inşallah e, bu elimde üç yüz tane falan kaldı.
Hı hı.
E, ilk baskı bin tane çıkardık. Efendime söyleyeyim. <clears throat> e, dağıtım yeri Servet Kırtasiye. E, Ulu, e, Ali Paşa'nın hmm, Ulu Cami'nin karşısında, hmm, <clears throat> e, Şeveli Cami'nin karşısında. Efendime söyleyeyim. Oradan bulabilirler. İnternetten bulabilirler. Elimde üç yüz tane falan kaldı. O bittikten sonra inşallah <clears throat> Nur Topuz adıyla e, yayın evi kuracağım.
Hı hı.
Ondan sonra kendi kitaplarımı basacağız artık.
Hı hı.
<clears throat> İşte halka hizmet edeceğiz.
Evet. Ee, peki şöyle soru sorayım size. Mutlu ve başarılı olmanın sırrı nedir?
<clears throat> E, birincisi inanç. Birincisi inanç. Yani kişi diyecek ki ben başarılı olacağım, mutlu olacağım diyecek. Yani bunu demedikten sonra mümkün değil. İsteyecek. Yani örneğin milletvekili olmak isteyecek ki olsun. Belediye başkanı olmak isteyecek ki olsun. Yani kuşlar konmuyor yani.
Evet.
<clears throat> İsteyecek. Tabii bazı şartlar şartlar da var tabii yani.